Yolumuz uzun, yükümüz ağır. Hakemle alakalı olarak e, şimdi e, hani Kulüpler Birliği'nde on altı kulüp başkanı olarak biz e, ligin ilk yarısının sonuna kadar prensipte konuşmama kararı almıştık. E, Trabzonspor için e, ligin ilk yarısının son düdüğü çaldığına göre e, ben e, işin o tarafına fazla girmeyeceğim ama e, yani ortalıkta e, dolaşan e, söylentilerin üzerinden, e, yaratılmaya çalışılan algının üzerinden e, giderek birkaç kelime, birkaç cümle söylemek istiyorum. E, yani iki bin on dokuzun, iki bin on dokuzun, iki bin on dokuz iki bin yirminin e, e, senaryosunu eğer e, raftan indirip tozunu alarak bizim önümüze koymaya çalışıyorlarsa veya öyle bir düşünce varsa şunu söylüyorum. Sakın ha, sakın ha, sakın böyle bir şeye teşebbüs etmeyin. Hakem camiasıyla alakalı olarak yapmış olduğumuz çalışmalar var. Kendilerine her türlü yardımcı olmaya çalışıyoruz. Özellikle de Trabzonspor Kulübü olarak elimizden gelen tüm gayreti sarf ediyoruz. Hiç işin o tarafına girmiyoruz. O topa özellikle girmemeye gayret ettik ki psikolojik olarak, mental olarak rahat olsunlar diye. Eğitim anlamında Kulüpler Birliği, Türkiye Futbol Federasyonu'na ve Merkez Hakem Kurulu'na tam destek veriyor. Yani eğitim anlamında eğer e, farklı şeylere ihtiyaç varsa, farklı e, enstrümanlara ihtiyaç varsa, danışmanlara ihtiyaç varsa, eğiticilere ihtiyaç varsa bunu zaten olmayan, özellikle de e, Anadolu kulüplerinin dar, hatta negatif bütçesinden karşılayaraktan biz kulüpler ödüyoruz. Bugün oyuncusunun parasını iki ay, üç ay, dört ay ödeyemeyen Anadolu kulüpleri hakemlerin, hakemlerin eğitimlerinin varın, hakemlerin seyahatlerine varıncaya kadar her türlü masraflarını günü gününe ödüyor. Hani bırakın dört büyük kulübü, bunu Anadolu kulüpleri böyle bir fedakarlığın içerisine girdiği yerde özellikle de Anadolu kulüplerinin canının çok yandığı yerde ligin ikinci yarısı çok çetin geçecek arkadaşlar. Düşme hattındaki takımlar can havliyle mücadele ediyorlar. Ve dediğim gibi olmayan bütçeleriyle kulüplerini yönetmeye çalışıyorlar. Onun için e, herkesin çok dikkatli olmasını istiyorum. Öyle iki bin on dokuz iki bin yirminin e, malum senaryolarını da raftan indirip üstündeki tozu alıp tekrar önümüze koymaya çalışırlarsa Bir kere daha söylüyorum, sakın ha, sakın böyle bir şeye teşebbüs edilmesin. Herkes işini yapsın çünkü biz kulüpler olarak ve özellikle de Trabzonspor Kulübü olarak herkesin işini en iyi şekilde yapması için elimizden gelen tüm gayreti sarf ediyoruz.